Hiç böyle bir deneyim yaşadınız mı? Sadece bir başkasının sözlerine dayanarak bir yargıya vardığınızı, ancak daha sonra gerçeğin tamamen farklı olduğunu öğrendiğinizi. Yaşadığımız dünya gerçekten karmaşık. Birbirimizin durumlarını tam olarak bilmeden yanlış anlamalar birikir ve gerçek kolayca ortaya çıkmaz. Kral Süleyman döneminde, birinci. Krallar, bölüm üç, iki kadın vardı. Bu kadınlar aynı evde yaşıyor ve yaklaşık aynı zamanda bebek doğuruyorlardı. Ancak kadınlardan birinin bebeği ölünce, o, gizlice diğer kadının yaşayan bebeğiyle kendi ölü bebeğini değiştirdi. Her iki kadın da yaşayan çocuğun kendilerine ait olduğunu iddia ederek Kral Süleyman'ın önüne çıktı. Görgü tanığı veya açık delil bulunmayan bir durumda, Süleyman gerçek anneyi ortaya çıkarmak için şaşırtıcı bir yöntem kullandı. Canlı çocuğu ikiye bölün ve her birine yarısını verin dediğinde, gerçek anne bebeğin hayatını kurtarmak için hakkından vazgeçti, sahte anne ise çocuğun ölse bile umursamadığını söyledi. Bu sayede kral gerçek anneyi tanıdı ve bebeği ona geri verdi. Burada gösterilen bilgelik, İbranice, hokma, sadece çok bilgiye sahip olmak anlamına gelmez. Karmaşık yaşam durumlarında insanların kalplerini görme, doğruyu yanlıştan ayırma ve hayat kurtaracak şekilde hareket etme yeteneğini ifade eder. Süleyman'ın gösterdiği bilgelik sadece keskin bir yargılama yeteneği değil, insan kalbinin en derin kısımlarını kavrayan bir içgörüydü. Bu bilgelik sadece aklın yargısından değil, hayat kurtarmayı ve gerçeği ortaya çıkarmayı arzulayan bir kalpten geliyordu. Bu olay, gelecek olan gerçek bilgeliğin, yani İsa Mesih'in bir gölgesi olarak görülebilir. İsa bu dünyaya geldi, gerçeği söyledi, insanların iç düşüncelerini gördü ve hatta yalanları ve ikiyüzlülüğü açığa vurarak gerçeği hayat kurtarıcı bir şekilde ilan etti. Tıpkı gerçek annenin bebeğini kurtarmak için hakkından vazgeçmesi gibi, İsa da bizim yaşamamız için kendini verdi. Bazen haksız durumlarla karşılaştığımız, yanlış anlaşıldığımız ve gerçeğin örtbas edildiği bir dünyada yorgun düşeriz. Ancak gerçek kesinlikle ortaya çıkacaktır ve Tanrı'nın bilgeliği hayat kurtarmak ve insanları ayağa kaldırmak için kullanılır. Ve bu bilgelik, İsa Mesih'te bize de verilebilir. O, haksızlıklarımızı bilir, gözyaşlarımızda bizimle birliktedir ve sonunda bizi kurtaracak şekilde işler. İsa ile birlikte olduğumuzda hayatımız sarsılmaz bir bilgelik üzerine kurulabilir. Bugün bile Tanrı, gerçeği bizim aracılığımızla ortaya çıkarmak, bize bilgelik vermek ve bizim aracılığımızla hayat kurtarmak istiyor.